Herkese merhaba kanalımda hoş bulduğu Halil İbrahim'in müthişen tatilden yepyeni özel karelerini sizlere de sunmaktayım. Halil İbrahim'in yepyeni özel fotoğraflarıyla sizlerin karşınızdayız. Yine bizleri büyüleyen fotoğraflarını sizlere de sunuyorum. Neler baş arkadaşlar? Halil İbrahim'in yepyeni müteşem son fotoğraflarıyla yine gözleri kamaştırmaktadır. Bizleri çok eden mühteşem fotoğrafları hemen sizlere de sunuyorum. Neler oluyor yepyeni olaylı fotoğrafları. Katılmadan izlemek için kanalıma kesin abone olursunuz da Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler.